Hepinize merhaba arkadaşlar ben Berat, sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber inanılmaz şeyler yapıyoruz ha, Ahmet'le beraber. Ahmet'le tekrardan çıktık Minecraft'ta 26. bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk. Bunu da video çekmiyor ki.
Çekiyorum lan, çekiyorum.
Ha.
Oğlum çok malız ya. Arkadaşlar bugün mallık yaptık. Gittik Salak'la Aho'yla dedik ki gel kalenin ikinci katını çıkart dedik. Tamam dedi. Ama yardım etme, o da gidiyor kendisi <laughs> Migros açıyor. Bugün bayağı zarara girdi çünkü benden. 40 zümrüt'e gitti arkadaşlar.
Aa.
Ne oldu Ahmet?
Bir stek. Dakika, bir stek.
Şimdi kalenin bayağı kazdık biz. Bu ara ben az diye tabii ki de Netherite seti giymedim abimin çünkü. Babam telefondan silmiş oyunu. O yüzden oynayamıyorum. O yüzden işte oynuyoruz arkadaşlar. Bu seride de devam ediyoruz. Yani videoları atıyoruz. Biraz. Tabii ki de hemen videolar gelmiyor ama atıyoruz elimizden geldiğince kadar. Şimdi kaleye göstereceğim. Bana elitra lazım ya. Elitramız var ama uçmuyoruz çünkü fişeklerimizi biriktiriyoruz.
Ben de bir stek fişek.
Varsa bana yarısını ver lan. Şerefsiz. Amerika kaleye yapak hadi.
Bir stek kırmızı beton 30 zümrüt iyi mi lan? Ama yapılı.
Yapılı.
Evet.
Oy çok iyi bence.
İyi değil mi?
Bence bayağı iyi. Ben alırım. Bence 25 olsa daha iyi olur ya.
Ama yapılı bak.
25'e indir vallahi alırım.
Bak. Sen de abartma oğlum. Az önce bana satıyordun 45'e.
O ayrı.
Yapılıyı.
Salak. Ben kendim yaptım.
Ben de şimdi kendim yaptım.
Ama ben o anda yaptım. Kale yapıyoruz hem at.
Dakika. Bir tek.
Salağı yıllandırıyorum <laughs> arkadaşlar.
Aha, 40 zümrüt yaptım. Bir stek cam. Sen bana ona satıyordun.
Sen de bence ona sat.
Ben de ona satıyorum.
Çok ucuz arkadaşlar. Bunlar almıyor, alışveriş yapmıyor.
10 zümrüt.
Yapmıyorlar ki.
Sonra ne satabilirim ki başka?
Ya biz sabahtan böyle böyle salak gibi, aynı Vales gibi yeraltı şehri yapıyoruz ya. Yani bildiğin yeraltı şehri yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı gittik. Bütün taşlarımız kale için gitti Ahmet. Bildiğiniz gibi. Yani oğlum yani video like atın lan. Şerefsizler. Atın lan. 230 tane video var lan bende. 22 aboneyim ama. Ya şerefsiz dediğim için özür dilerim bu arada. Şey dedim, Ahmet'e dedim.
Hı hı. Sevdim.
Çünkü bana like atmıyor. Şerefsiz. Beni sevmiyor. Kal. Ananı ya. Tövbe estağfurullah. Adam mısın oğlum? Denizlerin Fatih'e geldi. Oğlum. Oğlum. Büyük devasa kale yapım başladı. 27. bölümde göreceksiniz nasıl bir kale olduğunu. Benim bu arada bakın. Ya şu şöyle böyle benim ganimetim böyle. Zırhımı da göstereyim. Tamir 1 var. Tamir koruma 3. Tamir 1. Atılan cisim koruması 4. Tamir 1. Böyle. Bunları da tabii ki de End'den bulduk. End'i sadece hileden gittik. Daha da hiçbir hilemiz yok arkadaşlar. Daha da hiç hile yapmıyoruz. Hiç. Her zaman oynuyoruz güzelce ben. Diğer <laughs> seriler 64 tane elmas. 60. Ahmet hatırlıyor musun o günleri? Geldi.
Hatırlıyor.
Ahmet hemen şey yapıyorduk böyle. Ne yapıyorduk? İsmi neydi? Oyuna başlıyorduk arkadaşlar. Dünya oluşturuluyordu. Diyorduk ki hemen elmas set çekek Ahmet. Videoyu öyle girek. Bir de liste de var. Böyle yalandan uğraşmış gibi yapıyoruz. Oğlum ne günlerdi be. Ya oğlum. Ben bayağı kazıyorum ya. Bayağı bayağı kazıyoruz acı. Yandım ayanam ayanam. Ayanam ayanam. Oğlum ben bu videoyu uzun yapmayı düşünüyorum Ahmet. Ya nasıl yukarı çıkacağım? Ahmet ışınlasana beni.
Lan neredeyim böyle? Aman aman birader nereye ya? Uy! Lan güzel olmuş lan. Bak benim şokum böyle. Güzel. Tatlış. Aynı şok. Ahmet'in şoku Migros'u aynı yara.
Ne diyorsun oğlum?
Ahmet hiç konuşmuyorsun lan videoda.
Sandığın içindeki her şey.
Devlet için. Ben gideyim, bayağı taş oldu yani. Az önce gördünüz arkadaşlar. Hile değil. Gördünüz, kazdım. Şöyle koyup ondan sonra videomuzu bitirmeyeceğiz. Bayağı koyacağız. Böyle yaratıklar yok. Buralar aman o yani. Buralar var ya götümüzü yıprattı ya. Tahtın sahibi Sultan Berat Yusuf.
Bak bak gör neler koyuyor.
Neler koyuyorsun lan söyle.
Bak şimdi. Demir kılıç. Koruma 3, kask.
Benim git sandığıma bak.
Bak atılan cisim koruması 4. Tamir 1. İpeksi dokunuş. Pardon, bu yanlış koydum.
Kullanılmış şeyleri koyarsan bana almam.
Hayır, kullanış değil. Kullanılmış değil bak. Bak.
Tamam.
Ondan sonra kırılmaz 2 kere tekme 1 kılıç.
Bu arada ben buna...
Servet 3 kırılmazlık. Bak kırılmazlık 3. Verimlilik 5 kürek.
Ah.
64 meşe kalaslar.
Bu arada ben ona...
Bir tane şalkıl kabuğu.
Bu arada 5 ümit olsun hepsini alırım.
Tamir 1. Anına sağlık 2. Eşya çerçevesi. Anına sağlık 2 var. Bir de bir tane elmas kazma var. Bunların hepsi 30 bin. Her şey.
Hepsi. Bir tanesi.
Hepsi. İşte ne alırsan 30 bin. Mesela geldi kırılmaz 2 kere tepme bir kılıç aldım 30 bin.
Ya abi yürü git ya. Abi yürü git ya.
Evet.
Ben 8'e satıyorum ama 10'a satıyorum lan ben. Benimkiler herkes alır benden.
Ona mı satıyor?
Evet.
Aa, bende daha iyi şeyler var.
Sende ne daha iyi şeyler var. Git benimkilere bak.
Bakayım. Bakayım seninkilere.
Ay senin Allah belanı. Bu arada ben valla ora patladıysa benim mopaş
Bakayım. Şeker kamışı değil. Neresi? Kim?
Ha, eşya var zümrüt. Ateş boyutu 1. Tek.
Ateş boyutu.
Tamam. Eklem bacakları kıyameti 3.
Tamam. Ha, eklem bacaklar kıyameti.
Tek. Kırılmazlık 3. Servet 3. Verimlilik 4. Yok etme laneti. Bu ne? Yok etme laneti nasıl oluyor?
Bilmiyorum.
Tamam, ben bunu alırım. Şunu ayırayım mı?
Alır mısın?
Ben o zaman alırım. Bu var.
Bu arada ben sana alacağım alışveriş. Şunları 5'e indir.
Aslında seninkiler iyi.
Alırım. Benimkiler daha iyi oğlum.
Seninkiler daha iyi. Tamam. Ben de o zaman. Ben de oluyorum cephe mi?
Ben sen 5 zümrüte.
Benzinim bir şimdi. Kâr
Ay, ayıp hacı. Ayıp. 5 zümrüt. Alt tarafı demir lan.
Ha.
Sen kâra gir. Senden daha çok alışveriş yaparım ben.
Şuradan o zümrüt. Burada bir şey var, alayım senden mi?
Kasaya koy.
Tamam, nereye koyayım? İçine mi koyayım?
Şey, kasa kasa. Kasaya koy.
Ben aldım bunu.
Ne aldın?
Ben şuraya koydum.
Hayır, kasaya koy, kasaya.
Kasa neresi oğlum?
Şu orta var ya.
Şu mu?
Aha.
Yazıyor. Para ödeme yeri. Tamam. Bu yok etme laneti nasıl oluyor?
Bilmiyorum ya. Nereden bileyim amına.
Kötü bir işi.
Kötü bir şey olduğunu bilmiyorum ki. Git YouTube'dan bakarsın. Ama daha geri veremezsin ha. Bu arada sana söyleyeyim. Ha, geri alma ve yani zümrütünü alamazsın. Ben bilmiyorum yani. Evet. Arkadaşlar güzel 10 zümrüt daha kazandık. Seri ilerliyor. Serimiz sarıyor. Minecraft'ta bir tek ben şu an atıyorum ekipten. Ahmet atmıyor nedense. Neden atmıyor Ahmet video?
Video mu?
He.
Video neden atmıyorum bilmiyorum ki.
Bu ara Ahmet kalenin şeyi bitti.
Ha.
Orta bölgesi bitti.
Niye atmıyorum biliyor musun aslında? Hiçbir like falan atmıyorum. Boşuna çekiyorsun o yüzden.
Valla ben boşuna çekmeyeceğim hacı.
Çeksem bile bana bir şey atmıyorlar ki o yüzden.
Neden atmıyorsunuz bu çocuğa arkadaşlar?
Adam akıllı bir şeyler atsalar her gün atarım. Dakika dakikasını atarım.
Devasa kale amına. Kim yapabilir?
Ben ne yardım ettim lan?
Götümüz yırtıldı arkadaşlar bu arada.
Oh. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi görüşürüz.